Merhaba gençler, dershaneburada.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle <clears throat> yazılı çalışması yapacağız gençler. 6. sınıflar için 2. dönem 1. yazılılarına ait bir yazılı yapacağız beraber. Bir yazılı örneği hazırladık. Bütün konularınızı şöyle bir yazılıda çıkabilecek olan bütün konularınızı bir kapsayan yazılı oldu. Muhtemelen yazılıya girdiğiniz zaman karşınızda buna benzer alıştırmalar göreceksiniz. Ünitelerinizden özenle seçtim ne kullanılabileceğine dair her şeyi. Bütün konuları kapsaması için uğraştım. Size sorulabilecek şeylerle ilgili her şeyi kapsasın istedim. Hadi bir başlayalım o zaman. Aşağıda verilen kelimeleri boşluklara doldurunuz diyor. Engineer, hairdresser, cook, dance ve <clears throat> tailor kelimeleri var. Meslekler üniteniz var biliyorsunuz. Buradan ne yapacak? Kelimeleri sizden boşluk doldurma için kullanmanızı isteyebilir. Resim de eşleştirebilir ama cümleden de yapabilir. Başlayalım. Hello, I am Sam. I work with fabric. I cut and sew them. I am and blah blah. Şimdi merhaba, ben Sam. Ben kumaşla çalışıyorum diyor. Ben onları kesiyorum ve dikiyorum diyor. Ben bir o zaman ne oluyor? Terzi oluyor değil mi? Terzi nerede? Tailor. O zaman buraya yazabiliriz. Tailor. Devam edelim. Mary is and blah blah. Mary bir şeymiş bilmiyoruz. She designs and develops robots. O robot design edip geliştiriyormuş. Robotlarla ilgili yukarıda ne olabilir? Bakıyoruz. Dance değildir. Cook aşçı, o da değildir. Hairdresser, kuaför, bu da değildir. Engineer, mühendis, bu olabilir değil mi? Hemen yazalım buraya. Boşluklar azıcık küçük ama siz daha güzel doldurursunuz bence. He can blah blah well. <clears throat> Because he's a dancer. Şimdi o bir dansçıymış. O zaman o neyi yapabilir? İyi dans edebilir. O yüzden şu dance kelimesini bence buraya koyabiliriz. Hey, I am and blah blah. I cut and style hair. Ben saçları keserim ve şekil veririm, stil veririm, şekil veririm diyor. O zaman kim yapar bunu? Kuaför yapar. Hairdresser olur mu? Çok da güzel olur. Hairdresser buraya. Güzel. I work in a restaurant. Ben bir restoranda çalışıyorum. I prepare food for customers. Ben müşteriler için yemek hazırlıyorum. Ben bir şey bir şeyim. Müşteri için yemek kim yapıyor? Aşçı yapar, şef yapar. Yani cook diyebiliriz. Buraya şef de gelebilir. <clears throat> Şöyle yazayım. Şef de olabilir ama cook daha çok tabii ki sizin ünitenizde kullanılan cook. Kelime eşleştirme sorularında dikkat edin. Eğer ki birazcık böyle zorlamayı seven bir hocanız varsa atıyorum 5 tane boşluk koyup 6 tane kelime yukarı koyabilir. Ne olur ne olmaz, dikkatli olmakta fayda var. Bakalım, complete the sentences with comparatives. <clears throat> Comparatives neydi gençler? Karşılaştırmaydı değil mi?
Karşılaştırma. Şimdi ben başlıkları İngilizce yazıyorum tabii ki ama hani bazı öğretmenleriniz sizi daha çok zorlamak isteyebilir. O yüzden <clears throat> başlıkları da soruları da İngilizce yazabilir. Bazıları Türkçe de yazabilir. Ne olur ne olmaz diye ben ikisini de karşılamaya çalışıyorum sizin için. Şimdi bakalım. Karşılaştırma şeklinde yazacağız. Nasıl yazacağız? Şimdi the city is blah blah than village. Bu şehir köyden daha kalabalık. Crowded kalabalık demek. Biz daha kalabalık diyeceğiz. Hatırlarsanız karşılaştırmalarda uzun sıfatlar ve kısa sıfatlar vardı. Uzun sıfatların başına more getiriyorduk karşılaştırma anlamı verip daha anlamını verebilmek için. Kısa sıfatlarda da ne yapıyorduk? ER takısı ekliyorduk. Şimdi crowded uzun mu kısa mı? Bunu nereden anlayacağız? Gençler, okurken ağzınızdan bir kere de çıkıyorsa kısadır. Ama okurken ağzınızdan birden fazla ses çıkıyorsa o zaman diyeceğiz ki bir kere de ağzınız oynatışı önemli burada. İngilizce hecelerle ilgili konuşuyor. Mesela crowded. Ne oldu? Birden fazla ses çıkardım. O zaman uzun. Ne diyeceğiz? This city is more crowded than, than'i unutmuyoruz bu arada. Than the village. Bu kasaba, bu şehir, bu köyden daha kalabalık. Kalemimizi inceltelim çünkü küçük yazamıyorum. I think carousel is, bence atlı karınca <clears throat> the swinging chairs. Sallanan sandalyelerden daha, hani sallanan sandalye dediği bu şey, bizde hani balerin dediğimiz bir alet var ya, böyle dönüyor, oturuyoruz böyle dönüyor, hızlı dönüyor. Ondan bahsediyor. Ondan daha sıkıcı diye bir cümle kuracağız. Burada boring demiş. Boring. Okuyorum. Boring. Birden fazla mı ses çıkıyor? Evet. O zaman uzun. Boringer olmayacak. Yani ne olacak? More boring than. Gençler, bu than'i asla unutmayın. Bu than İngilizce'de biz derken bundan daha şöyle diyoruz ya, oradaki than şeyini de bu than veriyor. Aynı ses. Öyle denk gelmiş. Yani aman bunu unutmayın karşılaştırmaları yazarken lütfen. Çünkü yanlış kabul eder hocanız ya da puan kırar. Hani 2 puansa tanesi 1 puan verir. Yazık olur bir tane kelime için. Ki hepsinde yazacağınız bir kelime yani. Hepsi gider. Aman dikkat. Mehmet thinks fairs are. Mehmet'in düşüncesine göre festivaller diyeyim. Onlar big playgrounds. Playground, oyun alanlarından daha büyüktür diyeceğiz o zaman. Neden böyle yapıyor? Çünkü karşılaştırma şeklinde yazın bize demiş. O yüzden o şekilde yazıyorum. Ben kafamdan uydurmuyorum. Şimdi o zaman ne yazacağız? Big. Big kısa bir sıfat mı uzun mu? Okuyorum big. Bir kere de çıktı ağzımdan. Aa, o zaman kısa. O zaman yazacağım. Ama şöyle de bir şey var. Ben bunu şöyle yazmayacağım.
Bigger diye dümdüz bigger diye yazmayacağım. Başka bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Şunu yapacağım gençler. İngilizce'de bir kelime ek alacağı zaman son hecesi sessiz harf, sesli harf ve sessiz harfle bitiyorsa son harfi iki kere yazıyorum. Hemen yazalım. Mehmet thinks bears are bigger than, şunu sileyim de yanlış bilgi olmasın ekranda. Bigger than playgrounds yazdık mı? Tamam, bu kadar. Şimdi ne demiş? Antalya is blah blah Erzurum in the winter. <clears throat> Kışın Antalya Erzurum'dan daha ne demiş burada? Sıcak demiş. Daha sıcaktır diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Hot. Bir kere de mi çıkıyor? Evet. Kısa. Ama yukarıda yaptığımız şeyi gene yapmamız gerekiyor. Neden? Sessiz harf, sesli harf, sessiz harf var. Tamam öyle, ona göre yazalım. Antalya is hotter than Erzurum in the winter. Kışın Antalya Erzurum'dan daha sıcaktır. Her zaman daha sıcaktır Erzurum'dan. Ne demiş en altta? I think the ghost train is, bence hayalet tren <clears throat> tren gezisinden daha tüyler ürpertici demiş. Terrifying, tüyler ürpertici. Okuyorum. Terrifying. Birden fazla mı ses çıktı? Evet. Bu uzun o zaman. Ne yapacağım? Uzun, başına more koyacağım. O zaman yazıyorum. Is more, hop, ha. More terrifying than, than'i unutmuyoruz. More terrifying than the train ride. Bu kadar gençler, komparatif haline getirin, karşılaştırma haline getirin dediyse yapmamız gereken bu. Uzunsa başına more koyacağız, kısaysa er ekleyeceğiz. Sonuna er eklediğimizin başına more koymamıza gerek yok ve şu than hepsinde olacak. Yani ekle olmuş olsun, başına more koymuş olalım, fark etmez. Than'i yazmayı unutmamamız gerekiyor. Bence yazılı karşınıza çıkarsa çatır çatır yaparsınız, tam puanı da alırsınız diye düşünüyorum ben. <clears throat> Yani şöyle ki, ola ki bir de hani cümleyi de anlamadınız. Olabilir. Siz burada gördüğünüz kelimeye göre yazın. Bu şekilde yazın, geçin. Çok üzerine durmanıza bile gerek yok. Normal bu gösterdiğim gibi yazın, yapın, tam puan alacaksınız gençler. Geldik bakalım. Answer the questions according to the table. Tabloya göre soruları cevaplayınız. Bakalım tabloya. Last summer holiday. Son yaz tatili demiş. <clears throat> Place, yer, activity, aktivite. Tim Ayder'e gitmiş. Walk in the forest. Ormanda yürümüş. <clears throat> Sonra soru sormuş. Where was Tim on his last holiday? Tim son tatilinde neredeydi? He was in Ayder. Sorulara tek tek cevap vermemiz lazım. Tamam. What did he do? O ne yaptı? He walked in the forest. Bakalım öyle mi yapmış? Evet. Ne yapacağız? Biz de buna göre dolduracağız. Dolduralım. Where was Gary on his last holiday? Gary son yaz tatilinde neredeydi? Bakıyoruz. Antalya'daymış. O zaman nasıl diyeceğiz? Yukarıdaki gibi diyeceğiz. He was in Antalya. Çünkü Antalya'daymış. Tamam. Ondan sonra ne demiş? What did he do? O ne yapmış? Ne yapmış? Swim in the pool. Tamam. O zaman ne diyeceğiz? He swam in the pool. O havuzda yüzdü. Bu kadar. Geçmiş zamanda yapıyoruz çünkü geçen tatilinde. Where was Robert on her last holiday? Robert son tatilinde neredeymiş? Neredeymiş? He was, ama her demiş, ama Robert demiş. Demek ki kız ismi. Belki soyadını kullanıyor. O zaman buna dikkat etmemiz lazım mesela. Her dediği için bizim bunu she olarak yazmamız lazım. Çünkü öyle. Ha, diyelim ki böyle bir şey oldu. Tamam mı? İsim erkek ismi. Belki soyadı da olabilir. Yani o yüzden söylüyorum. Ama orada her demiş. Ne yapacağız? Şunu yapacağız. İsmi yazın. Robert was diye. Kafanız karıştıysa. Çünkü orada ismi vermiş. İsmi de yazabilirsiniz. Hiç kimse buna yanlış diyemez. She was in, neredeymiş bu arkadaş? Trabzon. Ne yapmış? What did he do? Burada he diye söylemiş. Bir karışıklık olmuş demek ki. Olsun. Help his grandfather. Büyük babasına yardım etmiş. O zaman gene she dedik. Gene she'den devam edelim. She helped her grandfather. Bu kadar. Ha ama bu kadar derken de tabii ki biz bunları cevaplarken neye dikkat ettik? Hangi zamanda sorulduğuna dikkat ettik. Böyle was'ı gördüm, did'i gördüm cümlenin içinde diyeceğim ki ha bunlar past tense. Geçmiş zaman. Yani geçmiş zamanın kurallarına göre cevap vermem lazım. Benim kuracağım cümle geçmiş zamanda olmalı çünkü geçmiş zamanda sormuşlar bana. Buna dikkat edin gençler. Geniş zaman ve geçmiş zaman ayrımını kullandıracaklardır. Ve hangi zamanda sordularsa o zamanla cevap isterler. Aman dikkatli olalım. Ne var? Hava durumumuz var. Hava durumlarına göre o zaman <clears throat> cevap vereceğiz. Bakalım şöyle bir haritamız varmış. Look at the map and complete the sentences with the weather conditions. Haritaya bakın ve cümleleri hava durumlarına göre tamamlayın demiş. Tamam. It is blah blah in Rize. Rize'ye bakıyoruz. Tamam. I need an umbrella. Ya şemsiye ihtiyacım var demiş. Ne buradan da gördüğümüz gibi rainy, yağmurlu değil mi? It is rainy in Rize. Rize'de yağmurlu. Tamam. İkiye gelelim. I feel moody because it is blah blah in Istanbul. Ben böyle modu düşük. Moody şey gibi düşün. Modu düşük böyle. Hani moralsiz gibi böyle. Çünkü İstanbul'da bir şey bir şey var. Şimdi bakıyorum İstanbul'da ne olabilir? Moody hissediyorsa burada hani bak güneş var arkada ama tam göremiyoruz. Bir şey önünü kaplamış. Ne diyebiliriz? Sisli diyebiliriz değil mi? Olur. O zaman ne olacak?
Foggy in Istanbul. Bu kadar. Geldik. 3'teyiz. Put on your jacket. Ceketini giy. It is blah blah in Sinop. Ceketini giy, Sinop'ta, Sinop bir şey bir şey. Şimdi gençler şuna bakıyorum. Bu ne demek? Bu karayollarında uyarı olarak kullanılır daha çok. Hani tabela olarak değil de bunlardan koyarlar. Rüzgar var ve rüzgarın yönünü görün diye. Bunlar çünkü böyle içi boş cep gibi şeyler. Rüzgar estiği zaman dolduruyor. Hangi yönde esiyorsa o yönü dolduruyor. O tarafa doğru bakıyor. Yani rüzgarın şiştiği taraf rüzgarın hangi ters tarafını gösteriyor. Ne taraftan geldiğini. O zaman ne diyeceğiz? Windy diyeceğiz, değil mi? Windy. Tamam. 4 ne demiş? It is blah blah in Sivas. Sivas'ta bir şey bir şeymiş. Sivas nerede? Sivas burada. O karlı, değil mi? Karlı. Wear your coat and boots. Montunu ve botlarını giy demiş. Ne diyeceğiz o zaman buna? Karlı neydi? Snowy. It is snowy in Sivas. Bu kadar. Tabi bunları bilmemiz lazım. Bunları sorarlar gençler. Özellikle bu ünite tam böyle sorulacak şeyler içeriyor. Aman şunların hepsini bir ezberleyin. Ne olduğunu bilin. Öneriyorum. Şimdi look at the map again. Haritaya tekrar bakın. And mark the sentences true or false. Cümleleri doğru ve yanlış olarak işaretleyin. True false yapacağız. Bakalım. Oh no, I feel scared. Oh, korkmuş hissediyorum. There is lightning in İzmir. İzmir'de şimşek var diyor. Şimşek var mı İzmir'de? Evet var. Yani <clears throat> thunderstorm oluyor belli ki ama yani şimşek var. Şimşek var mı? Var. O yüzden ne diyeceğiz? True. Çünkü var. Please don't go out today. It is stormy in Edirne. Edirne. Çünkü lütfen dışarı çıkmayın. Bugün fırtına var Edirne'de diyor. Bakıyorum. Evet, yani buraya bir ne koymuş? Tornado, hortum koymuş. Stormy diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. O yüzden true. <clears throat> Brr, it's cloudy in Kars. It is a negative 25 Celsius degree. Kars diyor bulutlu diyor. Çünkü eksi 25 derece diyor. Yani çünkü demiyor da hani çok şey, çok bir şey bir şey, çok bulutlu, eksi 25 derece diyor. Ama bulutlu mu? Hayır. Freezing demesi lazım değil mi? Dondurucu. Şimdi karlıyla freezing'in arasını şöyle gösterir. Buraya termometre koyar. Burada yaptığı gibi hani hava kar var ama çok da soğuk anlamını vermek için ona freezing, dondurucu diyoruz. Burada dondurucu demesi lazımdı. Cloudy değil. O yüzden ne olacak? False. Geldik. Oh, look at the sky. It is freezing in Samsun. Aa, gökyüzüne bak. Samsun çok dondurucu demiş ama Samsun'un dondurucu olduğu ile ilgili elimizde bir bilgi yok. Samsun ne? Cloudy değil mi? Bulutlu. Ne olmuş o zaman? Yanlış diyeceğiz buna da. Freezing değil. Kars'la hatta yer değiştirmesi lazım. It is sunny in Antalya. Antalya'da hava güneşli diyor. I feel energetic. Enerjik hissediyorum diyor. Bakalım öyle mi? Evet, Antalya'da güneş var. Öyleymiş. O zaman ne diyeceğiz? True diyeceğiz. Bu kadar.
<clears throat> Şimdi bakalım aşağıda tarihler ile yazılışlarını eşleştiriniz. Bu da var gençler ünitelerinizde. Ha işte öğretmenleriniz ne kadar konuda ilerlediyse tabii ki ona göre bir yazılı olursunuz. Çıkar çıkmaz bilmiyorum ama çıkarsa da ne yapacağız? Böyle bir şeyi yapabiliyor olmamız gerekiyor. Size yazdırabilirler, eşleştirme de olabilir. Biz eşleştirme olarak hazırladık. Bakalım. Şurada ne vermiş? Tarihleri vermiş. Biz buradan sayılı olanları eşleştireceğiz. The 5th of October 2012. Şimdi the 5th ne diyor? 5'i. Ayın 5'i olacak. Ayın 5'i, ayın 5'i değil mi? İki tane var. Ama ne diyor? October diyor. O zaman October ne olacak? 10. ay olacak. Yıl tutuyor mu? 2012. Evet, yıl da tutuyor. O zaman ne olacak? Ceyhan burası olacak. 2'ye bakalım. The 1st of January. Ocağın 1'i. 2021. 2021 demiş. Ocağın 1'i 2021. A'da var değil mi? Şurada var. Hemen A'yı da yazdım. Şöyle yaptıklarımı eleyeyim ki görebileyim. The 5th of May. Mayıs'ın 5'i demiş. 1984. 1984 demiş değil mi? Mayıs'ın 5'i 1984. Nerede var o? Mayıs'ın 5'i işte burada yakaladık. Ne yapacağız? Bunu da D'yi buraya koyacağız. D'yi eleyeceğiz. The 4th of July. 4 Temmuz demiş. 2008, 2008 demiş değil mi? 2000, 2008, 8. 4 Temmuz 2008. Bakıyorum 4 ayın 4'ü Temmuz ve 2008 işte burada eşleşiyor. E'yi de bu şekilde elerim. Hadi bakalım. The 21st of February. 21'i diyor. Şubat'ın diyor. 21'i diyor. 1882. Tamam. Yani 1882 diyor. 18, 18, 82, 82. Böyle 1882. Şimdi 2000'den önceki yıllar ikili ayırarak bu şekilde okunuyor. 1882, 1882 şeklinde. Ama 2000'den sonraki yıllarda daha çok 2000, hani 2000 diye şeklinde okunuyor. Ha tabii şey de diyebilir hani binle başlayan sayıları da 1000 diye falan yazabilir. Ama bu şekilde genelde kullanılmıyor. Ama hocanız sınavda bakalım okuyabiliyor musunuz diye sorabilir. O yüzden sayıların nasıl okunduğuna lütfen çalışalım gençler. Ekstra ekstra çalışalım. Eğer ki bu konuları işlediyseniz. Şimdi ne demişti? 21'i Şubat'ın 21'i. Şubat 2. ay 21'i işte burada ne yapacağız? F bu buraya gelecek. Buna eledik. The 31st of November. Tamam, Kasım'ın ne olacak? 31'i diyor. 2010, 2010'muş. 2000, 2010 ve 10'u. Tamam bakalım. Hop burada bulduk değil mi? Bu da ne olacak? Kasım 2010 işte bu. Ne yaptık? Yazdık ve eledik.
The 19th of May. Mayıs'ın 19'u 1919. Tamam 1919 diyor. Mayıs'ın 19'u 1919. Bakalım Mayıs'ın 19'u. Aha 19'lu burada bir sürü olan işte burada bulduk. 19 Mayıs 1919. Ne yapacağız? Bunu da eledik. Sonuncu kaldı ama gene de bir şey yapalım. The 12th of August. Ağustos'un 12'si 2005. 2005 doğru mu? Evet, Ağustos'un 12'si 2005. Bunu da buraya yazdık. Evet gençler, sizin için şöyle bir ikinci dönem birinci yazılılarınız için şöyle bir çalışma yaptık. Konuları özellikle göstermek istediğim nasıl şeyler sorulabilir konusunda da size yardımcı olmaya çalıştım. Dediğim gibi tarihler, işte hava durumu, karşılaştırmalar, şurada karşılaştırmalar, tatil konusu, yani tatilde şuraya gitti. Bunu past tense ile ilgili şeyler sorabilir. Burada bizim de yaptığımız gibi past tense'le sorduysa soruyu lütfen past tense'le cevap verin sınavda. Çünkü öbür türlüsünü yanlış kabul edebilir hocanız. Ne vardı? Şeyler, meslekler vardı ki bunlara da lütfen özellikle çalışın bunun kelimelerine. Konunuz az değil ama birazcık çalışmayla yapamayacağınızı düşünmüyorum. Gençler kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.